Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah sizlerle Ramazan olduğu için Ramazan'la ilgili fıkhi meseleleri ele almaya gayret edeceğiz. Yani orucumuz tam olsun diye. Biliyorsunuz ki evlenmek isteyen bir kimse evlenmeden önce fıkhi meseleleri bilmesi lazım. Evlilikle ilgili. Yani evliliğine zarar verecek meseleleri bilmesi lazım. Bazı meselelerde şaka yapmaması lazım. Bakın bir anekdot anlatmak istiyorum. Hoca Efendi'nin biri efendim çok sevmiş olduğu bir öğrencisi kendisinden kızını istemiş. Tabii aslında ona kızını vermek istermiş ama bir defa kendisinin talak meselesiyle ilgili şaka yaptığını görmüş. Anlatabildim mi? Boşanma meselesiyle alakalı. Onun için kızını vermemiş. Efendimiz üç şeyin ciddisi de ciddidir, şakası da ciddidir buyuruyor. Onlardan biri evlilik, ikincisi boşanma, üçüncüsü de azat etme, köleyi azat etme. Yani ben evlendirdim dediği zaman karşı tarafta tamam derse iş bitmiş oluyor. Boşanma meselesinde peki bir kimse eşini boşayacak olsa, eşinin haberi olmasa bile boşanma geçerli olur mu? Evet, geçerli olur. Yani illaki eşine söylemesi gerekmez. Yani bunu niçin söylüyorum? Bazıları diyor ki hocam ben boşadım ama hanımımın haberi yok diyor. Hanımımın yüzüne söylemedim diyor. Hüküm aynı anda terettüp ediyor. Onun için bu meseleleri önceden bilmemiz gerekiyor. Evlilikle ilgili meseleyi, talakla ilgili meseleyi. Aynı şekilde aziz kardeşlerim, alışveriş yapacak kimse alışveriş yapmadan önce ticaretle ilgili hükümleri bilmesi gerekir. Ziraat yapacak bir kimse bu hususları bilecek. Mesela ev kiralayacaksın. Evi kiralamayla ilgili meseleleri önceden öğrenmemiz gerekir. Ben bunların hepsini niçin söyledim? Esas konumuzla ilgili Ramazan ayı geldiğinde Ramazan ayı ile ilgili fıkhi meseleleri öğrenelim ki yanlış yapmayalım diye aziz kardeşlerim. Yanlış yapmamak için bu hususları önceden öğreneceğiz.
Gelelim ilk olarak birinci soru. Sabah bir kimse diyor ki sabah uyandım efendim, daha imsak vakti çıkmadan vakit çıktı bakın vakit daha var zannederek bir şey yedim veyahut da içtim. Ne yapmam gerekir? Daha imsak vakti efendime söyleyeyim olmadı zannederek. Yıllar önce, bundan 20 sene önce bir komşu gelmişti. Dedi ki ya saat dedi efendim durmuş 5.30 efendime söyleyeyim olması gerekirken, tamam mı? Saat 5.30'da 4.30'da durmuş ya, bir saat efendim sonra fark etmişler. Ya diyor biz diyor yanlışlıkla yedik içtik, ne yapacağız diye. Böyle oluyor mu? Hepimizde olabilir. Saati yanlış görebilirsin. Buradaki hüküm nedir? Biz o gün akşama kadar Ramazan ayına hürmeten efendim oruçlu gibi duracağız. Ramazandan sonra bir gün kaza yapacağız aziz kardeşlerim. İkinci mesele de tam iftar vaktinde. İftar vaktinde bir bakıyorsunuz ki yanlışlıkla İmam Efendi bir 10 dakika önce okumuş. Yanlışlıkla. Siz de hiç saate bakmadan direkt suyu içtiniz. Ve buradaki hüküm nedir? Burada da efendime söyleyeyim, Ramazan'dan sonra bir gün kaza ederiz. Üçüncü mesele şudur. Bir kimse kusacak olursa abdesti, orucu bozulur mu bozulmaz mı? Bu soru geliyor. Bir kere kusma elimizi götürüp de kendimiz isteyerek kusmamışsak, kustuğumuz zaman da bu ağzımıza herhangi bir şey girmemişse, yani kusma kendi kendine meydana gelmiş. Orucumuz bozulur mu? Yine orucumuz bozulmaz. Çünkü kendimiz isteyerek kusmamışız. Evet. Dördüncü fıkhi bir mesele. Adam diyor ki ya hocam, Ramazan'ın gecesi biliyorsunuz kişi eşiyle beraber olması helaldir. Uhille lekum leylete siyami errefesu ila nisaikum. Hocam eşimle beraber oldum ama sabah uyandım, vakit de çok dardı. Bir hemen sahur yaptık. Böyle banyo yapacak vaktimiz yoktu diyor mesela. Şimdi biz diyor hemen sahuru yaptık. Ondan sonra ezan okundu, banyoya girdik. Gusül abdesti aldık. Orucumuza zarar verir mi, vermez mi? Meseleyi anladınız değil mi?
Yani adam gece hanımıyla beraber olmuş, sabah kalktıktan sonra efendim imsak vakti başladıktan sonra gusül abdesti alıyor. Orucuna herhangi bir sıkıntı efendim olmaz. Ne yapar? Gusül abdestini alır, orucunu devam eder. Gusül abdesti oruçla ilgili değil de aslında namazla ilgili. Yani en azından bir kimse guslünü ne zamana kadar ertelemeyecek? Biz namaz vakti geçinceye kadar ertelemeyecek ki sorumlu olmamak için aziz kardeşlerim. Bir kimse Ramazan'ın gündüzünde yattı ve ihtilam oldu. Olabilir mi? Olabilir yani. Bu kimsenin orucu bozulur mu? Bozulmaz. Yani ihtilam olmuş. Ama bakın aziz kardeşlerim, hem Hanefilerde hem Şafilerde bir kimse geceden oruca niyet etti. Gündüz geldi hanımıyla beraber oldu. Şafii mezhebi de bakın bu meselede onlara göre de kefaret gerekiyor. 60 gün yani 2 ay efendim veyahut da 60 gün ne yapacak? Oruç tutacak. Kefaret peş peşe tutması lazım. Ve bir günde kazasını yapacak, 61 gün oluyor. Onun için bu hususa inşallah dikkat edelim aziz kardeşlerim. Bir kimse soruyor, diyor ki ya hocam ben rahatsızım. Serum yaptırsam orucum bozulur mu? Şimdi serum biliyorsunuz ki takviye, insanı güçlendiriyor, kuvvetlendiriyor. Oruç bozulur mu? Evet. Serum, efendim Hanefilerde oruç bozulur. Peki iğneler, bakın iğne meselesi en güzeli akşamdan sonraya bırakmak. Ama adam gündüzden iğne vuracak, çok ağrısı var. Burada gıda ve takviye veriyorsa, vitamin gibi gıda, güç, kuvvet veriyorsa o zaman bu iğne orucu bozar. Ama bir kimse efendime söyleyeyim iltihabı var, bir ağrısı var, ağrı kesici yani. Bunlar orucu bozar mı? Bunlar orucu bozmuyor aziz kardeşlerim. Evet. Bu meseleler hep aklımıza gelebilecek meseleler olduğu için bunları zikredeyim istedim. İnsülin mesela bazılarında şeker var. İnsülin kullanıyorlar. Bu insülin de gıda takviyesi olmadığından dolayı bunda da inşallah bir sıkıntı olmaz. Gelelim bir kimse serinleme niyetiyle, bakın hani az önce söylemiş olduğum Gusül abdesti farz olan bir gusüldü, değil mi? Ama adam serinlemek için, hava çok sıcak diyelim, serinlemek için gusül abdesti alsa veya abdest alsa, yani bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı olmaz. Evet. Bunu da efendim zikretmiş olalım. Orucunla ilgili, orucu rahat tutmakla ilgili şunu söyleyeceğim. Sahur yapmayı Efendimiz bizlere tavsiye ediyor. Tesahharu fe inne fis-sahuri berekete. Sahur yapın çünkü sahurda bereket vardır buyuruyor. Bereket. Sahurda. Yani şimdi iftar yapar yapmaz çok susadıysak, bol bol su içersek aziz kardeşlerim, teravih namazında biraz zorlanırız. Teravih namazında. Öyle değil mi? Ama suyu, efendime söyleyeyim, yemeği yedik istediğimiz kadar. Suyu normal içtik. Ama teravih namazından sonra sahura kadar efendim en azından 2,5-3 litreye yakın su içmeye çalışalım ki gündüz susamayalım. Evet. Bakın bunlar, yani suyu yayacak olursak o zaman vücudumuz rahat eder. Şimdi efendime söyleyeyim, bazı kardeşlerimiz şöyle yapıyor. Sabah çok susamamak için bol bol su içiyor. Bu da efendim belki kendisi zorlanıyor bu suyu içmeden. Halbuki bunu akşamdan sabaha kadar yayacak olursa daha güzel olur aziz kardeşlerim. Yine efendime söyleyeyim, bu oruçla ilgili mesela Ramazan ayında lokanta açmak caiz midir? Lokanta çalıştırmak. Lokanta çalıştırmak sıkıntılıdır. Niye? Efendim hem Ramazan'ın hürmetini çiğnemiş oluyorlar bir. İkincisi, oruç tutmayanlara gelin buyurun diye ikramda bulunuyorlar. Bu maalesef eskiden yoktu, böyle dikkat edilirdi. Ramazan ayı geldiğinde Ramazan ayına hürmeten dükkanlar, böyle lokantalar kapatılırdı. Bu hususa riayet edilirdi. Yani bir kere Müslüman olmayanlar bile Müslümanların orucuna dikkat ederlerdi. Şimdi ilk gün böyle insanlar oruç tuttular. Değil mi? Dediler ki ya oruç tutmamız lazım. Ama daha sonraki günlerde gevşeklik göstermeyeceğiz. Ne yapacağız? Sayılı günler diyeceğiz. Orucu tutmaya gayret edeceğiz aziz kardeşlerim.
Oruç fıkhi mesele olarak nedir? İmsak vaktinde iftar vaktine kadar yemeden, içmeden ve kişi hanımıyla beraber olmaktan kendisini korumasıdır. Orucun tarifi bu şekildedir. Oruç kime farzdır? Müslüman olan, akıllı olan, buluğ çağına ermiş olan mükellef kişiye farzdır. Buluğ çağına eren. Ama bir kimse 7 yaşındaki çocuğuna hadi evladım oruç tut dese, tamam mı? 10 yaşına kadar alıştıracak. 10 yaşından sonra böyle çoğunluğunu tutmaya gayret edecek. Nice kişiler var. Efendim oruç tutamadıkları için çok üzülüyorlar. Mesela yaşlılığından dolayı veyahut da hastalığından dolayı. Özellikle bu efendim hastalık aziz kardeşlerim korona aşısından sonra meydana geldi. Yani insanlarda kalp yetmezliği oldu. Efendim kalp ritmi bozuldu. Doktorlar tutmayın diyor mesela. Bu ne yapacak? Bu kimse efendim doktor tutma dediyse o zaman bakın Müslüman ve uzman olan bir doktor tutma dediyse Ramazan'dan sonra tut deriz. Ramazan'dan sonra da tutamıyorsa o zaman ne yapacak? Gününe gün, efendime söyleyeyim kaç gün tutmadı? 30 gün mü? 30 günün fidyesini ödeyecek. Her bir gün için ne kadar ödeyecek? Mesela 130 TL. Eğer 30 gün tutmamışsa 3900 TL ödeyecek. Peki Ramazan'dan sonra bu paraları ödedi, adamın sağlığı yerine geldi. O vermiş olduğu paraların hepsi sadaka olur. Bu 30 günü yeniden tutacak aziz kardeşlerim. Bu fidye meselesini de unutmayalım. Evet. Şimdi bazıları diyor ki ya ben diyor tuttum bir gün, iki gün, üç gün, bugün tutmak istemiyorum. Bunun günahı nedir? Mesela öyle söyleyelim. Bir kimse özürsüz bir şeyde, mesela özür dediğimiz yolculuk bir özürdür, yolculuğu olan. Veyahut da hastalık bir özürdür. Özrü olmadan bir gün orucu iftar ederse, ömür boyu oruç tutsa o bir günün yerine geçmez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, gelelim şimdi göz damlası. Orucu bozar mı? Adam diyor ki hocam gözümde sıkıntı var, damla damlatmam lazım. Göz damlası, velev ki göz damlasının Damlasını boğazımızda hissetsek bile, bu şekilde yazıyor kitaplarda, oruç bozulmaz. Peki kulak yıkatmakta efendim bir sıkıntı var mı? Kulak delik mi değil mi? Meseleye böyle bakılır. Kulak delik değilse o zaman bir sıkıntı yoktur aziz kardeşlerim. Buna da inşallah efendim önemli. Peki bir kimse diyor ki benim elimde bir yara var. Elimdeki yaraya merhem sürüyorum. Orucum bozulur mu? Bir sıkıntı olmaz. Evet. Yani merhem sürebilir aziz kardeşlerim. Şu anda yapmazsanız ama ben hüküm olarak söyleyeyim. Denize girmek orucu bozar mı? İnsanın aklına geliyor değil mi? Eğer efendime söyleyeyim boğazından, efendime söyleyeyim kulağından, burnundan eğer içeriye bir şey girmiyorsa o zaman orucu bozulmaz. Ama dediğim gibi lüzumsuz yere girmeyelim. Yani orucumuzu niye zedeleyelim ki? Şimdi bir mesele yine bana geldi. Yeni sorulan bir mesele. Diyor ki dişimi fırçalarsam orucum bozulur mu? Dişini macun olmadan fırçalamak orucu kesin bozmaz. Macunla beraber fırçaladığımız zaman o tat ister istemez ağzımızda oluşuyor ya, bir mekruhluk meydana geliyor. En güzeli ne yapmamak? Dişimizi imsaktan önce fırçalamak. Efendim imsaktan sonra yapacaksak macunsuz yapalım. En güzeli de bir kardeşimizin dediği gibi misvaklamak. Hem sünnete uygun olan misvakta zaten macun yok. Değil mi değerli kardeşlerim? Bir kimse efendim kendi yani eşini öpmesi efendim orucu bozar mı? Anlatabilir mi? Böyle bir soru gelsin. Şehvetli bir şekilde öpmezse orucu bozulmaz. Anlatabilir mi? Bir sıkıntı yok. Normal bir şekilde öptü. Bunda bir sıkıntı oluşmuyor aziz kardeşlerim. Şöyle bir mesele var. Unutarak bir kimse bir şey yese veyahut da içse orucu bozulur mu? Bozulmaz. Allah Teala'nın buna ikramı. Hemen ne yapacak? Orucunu devam ettirecek aziz kardeşlerim. Evet. Teravih ile ilgili de bir meseleyi, adetli bir kadın, mesela bir kadın oruç tutuyordu, gündüz adet oldu. O ne yapacak? Orucunu o saatte bırakacak. Tamam mı? Ulu orta yerde değil de kenarlarda kimsenin görmediği bir yerde yiyebilir, içebilir kadın. Çünkü kadın o adet gördüğü için oruç tutması gerekmiyor. Ama Ramazan'dan sonra kaç gün tutmadıysa o tutmadığı günleri Ramazan'dan sonra kaza eder aziz kardeşlerim. Evet.
Yolculuk esnasında bir kimse Ramazan orucunu tutabilir mi? Tabii ki tutabilir. Tuttuğu zaman da o efendim kendisi için daha hayırlıdır. Ve en tasumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Evet. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyuruyor. Peki oruca niyeti ne zaman yapacağız? Akşam iftar vakti oluyor ya. Şöyle niyet edebilirsiniz. Yarının orucuna niyet ettim. Tamam. Bakın bu niyettir. Ancak bir kimse sahura kalktı. Sahura niye kalktı? Oruç tutmak için. Bu da niyet yerine geçiyor. Yani bu adam niçin kalktı? Oruç tutmak için. Bu adamın da niyeti muteberdir değerli kardeşlerim. Bir kimse geceleyin hiç niyet etmedi. Sahura da kalkmadı diyelim. Bu adam ne zamana kadar niyetini yapabilir? Hanefi mezhebine göre yani öğlen ezanından yarım saat kalıncaya kadar, yani bugün 12 çeyrek geçeye kadar niyetini yapabilir. Evet. Oruçla ilgili olan meseleleri bu şekilde fıkhi meseleler olarak ele almaya gayret ettik değerli kardeşlerim. Sizlerin de eğer sorusu varsa bir hatim duasını yapalım inşallah. Sonra sizin sorunuzu oruçla ilgili alayım inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, e'imme-i müçtehidin ve kutbu rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hatmi okuyan kardeşlerimizin, cüzleri alan kardeşlerimizin ve buradaki bulunan kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onların günahlarını affeyle, manevi derecelerini âli eyle. Ya Rabbi sen bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Ramazan'ın gecelerini teravih namazı kılarak, gündüzlerinde oruç tutarak geçirebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi tuttuğumuz oruçları sadece yeme içmeden kendimizi muhafaza etmekle değil, aynı şekilde dilimizi yalan konuşmaktan, dedikodu yapmaktan, gıybeti dinlemekten, gıybet etmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Ya Rabbi biz iftar olduğu zaman yiyecek bir şeyler bulabiliyoruz. Gazze'deki kardeşlerimiz açlıktan vefat ediyorlar. Ya Rabbi sen onlara yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen onlara yardım eyle. Ya Rabbi Bedir'de Efendimiz'e nasıl yardım etmişsen ya Rabbi, Gazze'deki kardeşlerimize de sen yardım eyle. Doğu Türkistan'da oruç tutmayı yasaklamışlar.
Oradaki kardeşlerimize de sen yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Borçlu ve alacaklı kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.